Bir şehir tanımak. Ellerinde pranga, yüzlerinde ise çağları aşan bir tebessüm. İman ve İslam için mücadele etmenin verdiği gurur ve cesaret. Zalimin karşısında korkusuzca örülen etten duvarlar. Bir şehir tanımak, hayatını ve ölümünü tek ve bir olan Allah'a adayan bir şehit. Biz geleceği bağrında taşıyan genç nesil olarak asaletlerine, cesaretlerine ve şehadetlerine özendiğimiz Gazze'li kardeşlerimize söz veriyoruz. Yeryüzünde tek bir zalim kalmayıncaya dek mücadele edeceğimize, bu zulmü unutmayacağımıza, unutturmayacağımıza ve umut vaat edeceğimize söz veriyoruz. Şairin de mısralarında dediği gibi, ey ab-ı hayat, her musibet neticesidir bir hatanın ve habercisidir bir mükafatın. Budur benim imanım. Bunun için her daim ufku umutla tarar bakışlarım. Nasıl ki Bedir, Endülüs ve İstanbul meyveleri ise Ramazan'ın, muhakkak Ramazan da muştusudur Kudüs'te yaşanacak bayramların. Ve son olarak sesimizin en gür şekliyle Özgür Filistin diyorum.